Merhaba, benim adım Melika, İran'dan geliyorum. Moda tasarımı 3. sınıfım. Yabancı aslında öğrenci olarak bir yüksek dereceli devlet üniversite okumak isterdim. Ege Üniversite beni ilgimi çekti ve aslında araştırırken şunu anladım ki eğitim konusunda Ege Üniversite öğrencilere eşit fırsatları sağlıyor. Güçlü ve akademik kuvvetli olduğu için dev bir marka olarak hem bölgenin hem ülkenin öne gelen aslında üniversitelerinden biriymiş. Moda tasarım bölümünde de, yani kendi bölümünde de yaratıcı, çağdaş ve aslında güçlü akademik kadrosu ile yani modaya yönlendirilebilen bir bölüm gördüm. Ve mesela sanat ve teknik birlikte bize öğretiyorlar. O yüzden tercihim Ege Üniversitesi ve Moda Tasarım Yüksekokulu oldu. Öncelikle bizim büyük ve güzel ve yeşil kampüsümüz var. Kültür ve sanat etkinliklerimiz var. Yani mesela konser gibi, tiyatroya gibi. Büyük kütüphanelerimiz var ve orada rahat rahat ders çalışabiliriz. Aslında kendimiz bölümünde de dikiş, kesim, drapaj atölyelerimiz var. Laboratuvarımız var, temel sanat laboratuvarımız var ve orada mesela uygulama dersleri orada sağlıyor ve öğreniyoruz. Üç kelime anlatmak istersem ilk önce güçlü, sonra akademik ve prestijli söylüyorum.